Bu ricam hem Diyanet İşleri Başkanlığı'na hem de hoca efendilere. Allah rızası için cuma hutbelerini hem kısa tutun hem de anlaşılır yapın. Kısa tutun dememin sebebi özellikle büyük şehirlerde, metropollerde insanlar gündüz vakti dakikalarla yarışıyorlar. O yüzden taksicisi, hastanede doktoru, hasta yakını, bekleyeni, çoluğu çocuğu olanı, envai çeşit insan modeli var. Dolayısıyla hutbenin farzın yerine gelebilmesi yeterli. Hutbeyi kırk dakika, kırk beş dakika uzatan camiler var. kırk beş dakika hutbede duran yerler var. Burada insanları, halkı da düşünmemiz lazım. İkincisi ise anlaşılabilir olması. Sen kırk kırk beş dakika kürsüde durdun. Yazılı kağıdı okudun, bir şeyler anlattın, yardım istedin. Peki bunun kaçta kaçı cemaate geçti? Ve bunlar buradan ne öğrendiler? Sen orada durdun ama senin cemaatin, seni dinleyen insanlar senden ne öğrendiler? Bu ikisi çok önemli arkadaşlar. Anlaşılabilir ve kısa olması, emin olun cuma günü cuma vaazını yani hutbesine katılımı artıracaktır, verimi artıracaktır.